24 ekranlarından merhaba. Haftanın ilk iş gününde kültür sanat dünyasının en güncel ve öne çıkan gelişmeleriyle sanat takibinde karşınızdayız. Ben Özlem Karahan. Sinema dünyası için beklenen gün geldi ve bağımsız sinemanın en önemli etkinliklerinden Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ve diğer ödüller 71. kez sahiplerini buldu. Sinemanın yıldızları o ödül törenindeydi. Altın Palmiye bu yıl Japonya yapımı Bir Aile İşi'ne gitti ve işte geceden detaylar, ödül alan isimler.
Avrupa'nın en prestijli ödülü olarak kabul edilen Cannes Film Festivali sona erdi. Ödüller 71. kez düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Cate Blanchett'in jüri başkanlığı yaptığı festivalde 12 gün boyunca yarışmaya hak kazanan 21 film gösterildi. Altın Palmiye'ye Bir Aile İşi adlı filmiyle Japon yönetmen Hirokazu Koreeda layık görüldü. En iyi kadın oyuncu ödülü Kazak yönetmen Sergey Dvortsevoy'un yönettiği Ayka filmindeki rolüyle Samal Yesyamova'ya verilirken, en iyi erkek oyuncu ödülünün sahibi Dogman filmindeki rolüyle İtalyan aktör Marcello Fonte oldu.
La prendo, dai. <laughs> Bello, no?
En iyi yönetmen ödülünü Cold War'la Paweł Pawlikowski alırken, jüri büyük ödülü BlacKkKlansman'la Spike Lee'ye gitti. Jüri özel ödülüne ise Lübnanlı yönetmen Nadina Labaki layık görüldü. Labaki ödülünü filmin çekimleri sırasında karşılaştığı sokak çocuklarına ve sığınmacılara adadı. Festivalde bu yıl Türkiye'den Nuri Bilge Ceylan'ın Ahlat Ağacı adlı filmi de ana bölümde yarıştı. Film eleştirmenlerin övgüleri ve katılımcıların büyük beğenisine rağmen ödüle layık görülmedi.
Gelelim müziğe, zira dünya ünlü yıldızlar bu yazda Türkiye'ye akın etmeye devam edecek. Onlardan biri Türkiye'de büyük hayran kitlesi bulunan Shakira. 12 yıl aradan sonra Temmuz ayında İstanbul'da yeniden sevenleriyle buluşacak. BK ikinci kez Türkiye'ye gelmeye hazırlanan ünlü şarkıcı konser tarihini 11 Temmuz olarak açıkladı.
And the stars make love to the universe. You're my wildfire every single night. We are alive. And the stars make love to the universe. And you touch me.
Shakira'nın açıklamasının ardından konserin Vodafone Park'ta yapılacağı duyuruldu. Şimdi kameralarımızı Hisar Canlı Tarih ve Diorama Müzesi'ne çevireceğiz. Zira orada sanat ve tarih meraklarını cezbedecek birbirinden özel ve tek eser bulunuyor.
Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Kurtuluş Savaşı'ndan 1. ve 2. Dünya Savaşları'na kadar tarihi olaylar, fetihler ve kaderleri değiştiren anlar burada yeniden canlanıyor. Hisart Canlı Tarih ve Diorama Müzesi bu özelliğiyle ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim vaat ediyor. Müzede diorama sanatçısı Necat Çuhadaroğlu ve ekibi tarafından özenle çalışılarak toplanan binlerce eser, tek tek araştırılarak oluşturulan yüzlerce hikaye, tarih ve sanat tutkunlarıyla buluşuyor. Geçtiğimiz günlerde Çanakkale Kara Savaşları'nın 103. yıl dönümüne özel farklı canlandırmalar ve dünyada ilk kez sergilenen objeleri de ziyaretçileriyle buluşturan müzede, Kutulamare ile ilgili birçok obje de izlenime sunuluyor.
Sergide Çanakkale Savaşları ile ilgili çok özel eserler var ve bir kısmı daha önce hiçbir sergide gösterilmeyen, özellikle gazete, dergi veya literatürde fotoğraf olarak bile geçmeyen çok ayrıcalıklı eserler sergiye koyduk.
Çuhadaroğlu'nun küçük yaşlarda başlayan resim, heykel ve maket yapma tutkusu müzeciliğe nasıl uzandı? Dünyanın ilk ve tek diorama müzesi olan Hisart'ı müzenin kurucusu Nejat Çuhadaroğlu anlatıyor.
Biz tarihi olayları, savaşları anlatırken gelen ziyaretçilerimize, tarih sevdalılarına Konuları canlandırarak, hikayelerini anlatarak, derinine inerek, göstererek sergileme tekniklerini kullanıyoruz. Böylelikle gelen kişiler görsel olarak, bilgi olarak her türlü o döneme ait olan bilgileri hissederek, yaşayarak görmüş oluyorlar.
Ve böylece sanat takibini bugünlük noktalıyoruz. Çarşamba günü saatler 15.40'ı gösterdiğinde sanatın gündemini 24 ekranlarında bizimle tutabilirsiniz. Hoşçakalın.